İki şey üstüne yemin ettim. Adalet ve kardeşlik. Ben intikam duygularıyla hükmetmeye başlamayacağım. Düşmanlarımızdan biri artık yok. Kirve layık olduğu cezaya çarptırıldı.
Öldüğünde bırak bayrağı, çaputa sardırmam seni. Bu bir. Kirve tam anlattığım gibi gitti. Bu iki. Tayin yazın sen eşyalarını toplayana kadar gelir.
Samuel bana lazım.
Ama bu herif rahat durmaz. Yarenini öldürdük.
Onun 40 tane kirvesi vardır Halil Bey.
Kimler?
İşte onun için lazım. Samuel beni onlara götürecek.
Bana bir açıklama borçlusun. Dengeleri alt üst ettiniz.
Dengeyi bozma Samuel. Seni ben bile kurtaramam.
Bütün medyada çıkacak bu.
Esat! Senin bu saatten sonra devlete vereceğin son bir şey kaldı aslanım.
Umarım ömrümün sonunda doğrularım yanlışlarımdan fazla olur.